Hazreti Cabir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Misafir çağırdı. Bir de efendim oğlak kesecek hanımına. Ve lakin e, oturdu. Hazreti Cabir hanımına geldi dedi, Resulullah misafir geliyor sallallahu aleyhi ve sellem, hazırlığını yaptı falan. Kadıncağız çok mahzun, üzüntülü ama efendim e, bir şey demiyor kocasına. Ne kadınlar var ya. İki çocuğu ölmüş. Resulullah eve misafir gelecek diye. Yani eve misafir gelecek diye kocamı üzmeyeyim diye iki çocuğu ölmüş de ne ağlayarak üzüntüsünü belirtiyor, içine ataraktan o konuyu kapatıyor. Ondan sonra ne yapmışlar? Bir şey belli değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sofraya oturuyor. Cebrail aleyhisselam geliyor. Diyor ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Buyur ey Cibril, burada ne oldu hani sofra başında birden vahiy mi gelecek? Nasıl olacak? Hazırlanalım falan. Diyor ki zaten hadisler de vahiydir tabii. Hani Kur'an manasında değil. Diyor ki Cabir'in diyor iki oğlu var. Onları sofraya istemeden yemeyeceksin diyor. Diyor ki ya Cabir ne var? Çocuklar nerede? Gidiyor hanımına, hanım çocuklar nerede? Ya işte şu dışarıdalar, şuradalar, buradalar. Şimdi birden çağıramayız, Resulullah Efendimiz yesin yani beklemesin falan. Resulullah <laughs> nasıl yesin? Cebrail Aleyhisselam diyor ki çocuklar gelmeden yemek yok. Bu sefer adam Cabir radıyallahu anh hanımını zorluyor. Diyor ki sen doğrusunu söylesene ya, bir şey mi biliyorsun da benden saklıyorsun? Ne olmuş? Diyor. Kadın da bu sefer diyor ki sen diyor Resulullah Efendimiz'e misafir etmek için koyun kestin ya bıçakla. Kestin bıraktın, ben pişireceğim diye. Bu çocuklar da bu koyunun kesilmesini gördü. İki oğlan bir öbürünü yatırmış. Bak babam böyle kesti koyunu. Kesti öbürünü. Ne olacak bu sefer? Ya bir gördüm diyor çocuk kesilmiş, o çocuk ölmüş, öbürünü peşine koşarken o da korkudan kaçtı, düştü damdan aşağı. O da gitti. Üstlerini örtmüş. E dedi bunu sonra konuşuruz da şimdi ne yapalım, misafirimizi memnun edelim bunu şimdi ben sana. Aha dedi, sen desene haber var. Dedi ya Resulullah böyle böyle. Tamam dedi. Kalktı. Üstleri örtülü onları açtı. Dua etti, onları sıvazladı. İkisini de diriltti Allah'ın izniyle. Ve öylece iki oğlu dirildi elhamdülillah. Ondan sonra da koyunu yediler. Kemikleri de kalktı ayağa. <laughs> O da dirildi. Al geri malını da çocuğunu da. Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koyun kuzu pişireyim diyerekten ikram yaparken başına bu geldi. Kainat efendisi seni dertli bırakır mı ya? Sallallahu aleyhi ve sellem.